Bugün Akhisar'da bir resim sergisi açıldı. Gülsüm Kaya Resim Atölyesi'nin e, resimleri. İlk önce Gülsüm Hoca'nın e, resimlerini kendilerinden birkaç görüş alarak e, başlayalım. Diğer arkadaşlara da yavaş yavaş gideceğiz. Buyurun hocam. E,
Teşekkür ederim Vedat Bey. Ee, önce ismi çok farklı olan bir çalışmayla başlayacağım. Çalışmaların çoğu yağlı boya. Anamın çöplüğü. Anamın çöplüğü.
çöplüğü çok güzel, çok güzel.
Evet. Ee, özellikle e, çiftçilik yaptığı dönemlerde bahçesinin bütün çerini çöpünü toparlamış, bir yere yığmış ve o çöpün içinden çıkmayı başarmış çok emektar papatyalar bunlar.
Yaşanmışlığın bilinçaltı dışa vurumu mu?
Ee, öyle de diyebiliriz, ee, büyük bir güç de diyebiliriz. Her şeye karşı direnme, bu bir direnmenin resmi. Papatyanın direnişi de olur muymuş demeyin lütfen. Papatya da direnebiliyor. Ee, biraz daha modern, e, biraz daha figüratif bir çalışma, akrilik, e, bana ait bir e, çalışma. Lilalar, morlar, e, farklı bir ruh halini anlatan resimler özellikle.
Çok güzel.
Nedense hep bayana e, yorulur ama herkes için geçerli.
Eyvallah.
Evet, damlalarım, damlaların bir girdaptan dışarıya akması, taşması olarak düşündüğüm bir çalışma. Ee, yine aynı şekilde mor hem bir sükût, hem e, matem, hem e, ağır başlılık ya da ağır rengi diye düşünülür ama e, morun yavaş yavaş leylak ya da lila ya da daha şeker tatlı e, pembeye dönüştüğü yerde artık biraz hayalperestlik vardır. İnsan ruhunun değişik yönlerini anlatır.
Çok güzel.
Daha soyut, akrilik bir e, peyzaj diyebilirim e, kendi açımdan. Çünkü ben seviyorum e, çiçekleri, doğayı, ağacı, böceği resimlemeyi ve farklı bir şekilde anlattım. E, bunun dışında kara kalemlerim var. Onlarla ilgili de konuşabilirim.
Gösterebiliriz.
E, öğrencilerim, kursiyerlerim, arkadaşlarım, öyle diyeyim.
Çok güzel.
E, senelerin emeği var belki üzerinde. Ben e, isterseniz çalışan arkadaşımı alayım buraya. Hemşire Hanım, Gülsüm Hanım. E, o kadar yoğun çalışma ortamının içerisinde büyük bir özveriyle zaman ayırıp e, sanatla iç içe olan e, çok emektar, hatta sanatın emektar tarafı diyeceğim, emekçi tarafı Gülsüm Hanım.
Çok güzel. Çok güzel. Sizi tanıyalım. İsminiz?
E, ve adaşız aynı zamanda.
Öyle mi?
İsmim Gülsüm Akgün.
Gülsüm Akgün.
Evet.
Çok güzel. Başka var mı?
Konuşabilirsin.
Siz siz devam edebilirsiniz.
Evet, böyle devam ettiği için sana bırakayım biraz.
Buyurun. Siz, size mi ait bunlar?
Ha, evet, buradaki resimler bana ait.
Birazcık daha yanaşın buraya. Bir şey anlatmak istiyorsanız resimle ilgili anlatabilirsiniz.
Bunu işte çalışırken hani şey, Gezi direnişinin ruhu bu bana göre. O yüzden çalıştım.
Çok güzel.
Çapulcu penguenimiz.
Mum.
Bu da böyle biraz şey işte e, kadınla atın iç içe geçişi. Biraz böyle hani özgürlüğe hasret hani bir kadın. Bana göre öyle.
Çok güzel.
Bunlar benim kendi çocuklarım, kara kalem.
Çok güzel. Çok güzel.
Bu da bir vitray çalışma. Yine atlar.
Çok güzel.
Atları seviyorum genelde resimde.
Güzel, çok güzel.
Bana özgürlüğü çağrıştırıyor çünkü.
Güzel.
Burada da böyle biraz hani şey aslında hani özgür olmak isteyip de hani özgür olamamış bir kadın hani var. O yüzden de kadın hani siyah görünmüyor. Yani normalde hani blue kalsın istedik.
Anladım.
Ama renkler ortada. Bu da Akhisar'da gün batımı. Akhisar'da gün batımı tablo.
Gün batımı, Akhisar.
Evet, evet Akhisar.
Anladım.
Her gün ben e, camımdan baktığım zaman böyle bir görüntüyü görüyorum. Onu resmedeyim dedim. O da öyle.
Çok güzel.
Bu da bir soyut çalışmam yine. Renk kompozisyonu.
Çok güzel.
Böyle sanatla iç içe yaşamaya devam.
Tebrikler, başarılar.
Teşekkür.
Evet, sizi tanıyalım. Ee, üçüncü e, tanıtım, resimlerini tanıtım.
Efendim, evet, e, Hatice Şakrak ben.
Ee, buyurun.
E, Yedi Kuşak Akhisar'ın yerlisiyim.
Çok güzel. Buyurun.
E, ilk resim çalışmalarıma tatilde ünlü ressam e, Yurdaer Kalaycıoğlu'nun teşviki ve öğretmenliğiyle başladım.
Çok güzel.
Daha sonraki zamanlarda Gülsüm Hanım'la, Gülsüm Kaya Atölyesi'yle tanıştıktan sonra e, bu işten keyif aldığımı fark ettim. Ve hani bunu e, gün gezmelerinden, e, e, gereksiz faaliyetlerdense böyle işlevsel bir şey dökmek adına resme başladım.
Çok güzel. Baş...
Dört yıldan beri Gülsüm Kaya Atölyesi'nde çalışıyorum ve bu işten inanılmaz keyif alıyorum.
Başarılar. Ee, resimleri tanıyabilir miyiz?
Ee, bu resim Osman Hamdi'nin duvara çiçek yerleştiren kız tablosundan bir reprodüksiyon.
Çok güzel.
Birebir çalışmadır. Ee, böyle keyif aldığım için, sevdiğim için, hoşuma gittiği için. Ama bu diğer tablolarım, özellikle bu bahçemdeki güller, e, Emirgan'daki laleler, akabinde e, İstanbul'da, e, Doğu İstanbul'da Botanik Bahçesi'nde e, ki Nilüfer Havuzu'ndan birebir kendi çektiğim e, fotoğraflardan yapılmış bir resim.
Bunlar.
Aynı zamanda e, bu tablomuzda Arnavutluk e, Büyükelçisi Hasan Sevilir Aşan Beyefendi'nin fotoğrafını çekerek Tiran Köprüsü e, bana gönderdi ve benim birebir çalıştığım bir resim.
Çok güzel.
E, ondan sonra bunlar da benim öğrencilik e, acemilik tablolarım. Bunları da naçizane yapmaya çalıştım.
Çok güzel.
E, ve bunlardan da büyük keyif alıyorum. Ayrıca bu röportaj imkanı bize veren e, Vedat Bey'e de teşekkür ediyorum.
Çok güzel. Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Evet, sizi tanıyalım.
Adım Kamuran Çandar. Üç ay önce başladım. Üç aydan beri yapıyorum.
Üç ay önce. Ha, çok güzel.
Özellikle bunu belirtmek isterim ki üç günde bu çalışmam bitti.
Üç gün.
Evet, bu e, özgür bir çalışma.
Güzel. Ne o?
Renkler burada dans ediyor.
Renkler dans ediyor.
Evet.
Çok güzel. Çok güzel.
Burada eski bir kapı, eski bir kapı, eski testiler, eskiyi yansıtmak istedik.
Eski bir kapı. Çok güzel.
Eski, eskiye özgü bir resim. Burada gün batımı, benim çok sevdiğim bir resim.
Gün batımı.
E, tablo ve olmuş dallar.
Tamam. Teşekkürler. Başarılar.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Evet, sizi tanıyalım.
Ben başlayayım mı?
Sizi tanıyalım.
Ee, ben Esra Füzün.
İsminizi? Esra Füzün.
Ee, iki yıldan beri Gülsüm Hocam'la birlikte çalışıyoruz.
Çok güzel. Ee, buyurun o zaman tanıyalım resimlerinizi.
Hocam,
Sen e, kendin de anlatabilirsin.
ilk resimlerimizden.
Biraz reprodüksiyon, e, biraz kendinden ekleme.
Evet.
Aslında ruhundan çok şey var da o söylemek istemiyor galiba. Seçtiği renginden. Hatta şurada bakın kuşlar var. Kuşlar bir tane olması gerekirken o onları dört taneye tamamladı. Kendisi anlatsın özelliğini de.
Çok güzel. Evet.
Bu son çalışmalarımızdan e, yaklaşık bir üç hafta falan olmuştu bu resmi çalıştığımız.
Gel bakalım.
Gördüğünüzde e, tellerin üzerinde bir tane kuş vardı. Bizim gözümüze de çok kompozisyon olarak yalnız geldi o.
Evet.
Ben onu aile bireyleriyle birlikte tamamladım. Biz dört kişilik bir aileyiz.
Çok güzel.
İşte
Çocuklarım ve e, eşimle birlikte öyle kompozisyonladık.
Çok güzel.
Daha da hoşumuza gitti.
Çok güzel.
Gözümüze de daha güzel geldi. Bu yine ilk resimlerimizden, ilk yıllarda çalıştığımız bir resimdi. Ben kendim manzara resimlerini çalışırken çok keyif almıyorum. Onu fark ettim. Çalıştıktan sonra fark ettik. O ilk çalışmalardan biri manzara resmi. Keyifli tabii ilk olduğu için ama devamında daha somut resimler mi hocam?
e, soyut değil.
Soyut resimler, daha soyut resimler, daha e, beni özgür bırakabilecek resimler.
Daha soyuta yöneldi.
Güzel.
Yani işte burada gördüğünüzde dalı ince hatlarıyla reprodüksiyon olduğu zaman aynı çalışmak zorunda oluyoruz. Bir de hocam mükemmelliyetçi bir insan.
Evet, evet, evet.
Ressam nasıl çalışmışsa birebir aynı özelliklerde ve aynı formda istiyor.
Çok güzel.
O yüzden bozulmasını istemiyor, ressama saygı olarak da birine ait bir resim olduğu için.
Bozulmasını istemiyor. Birine aitse.
O yüzden daha böyle özgür,
Yani mükemmelleştirmek değil, kendi e,
Ya e, kendi
saygı,
tarzını
çalışmasını yapmak
evet,
yani.
zorunda.
aynen.
E, ya alıntıysa eğer çok küçük bir bölüm alabilir, destekleyebilir. Ama e, bir reprodüksiyon çalışılıyorsa her şeyle birebir olmak zorunda bana
Evet.
Çok güzel.
göre. Onun için e,
Prensip.
Bunlara
bu arada arada bölüyoruz biz Esra'nın çalışmalarını.
Bunlar hocamın.
Benim e, kara kalem ya da kömür kalem çalışmalarımla.
güzel.
Özellikle gri fon ya da kraft kağıt üzerine e, çok harika durduğuna inanıyorum ve çok keyifle çalışıyorum. E, öğrenilebilir bir teknik.
Güzel.
En azından onu da söylemek istiyorum.
İnşallah onları da çalışacağız.
Evet ve e, devam edelim Esra Hanım'ın çalışmalarına.
Burası
Bu da yakın zamanda çalıştığımız bir resim.
Tamam.
Bu bir resimden esinlenerek çalıştık ama başladık, yola çıktık, bir resimden esinlendik ama sonra biz onu evet özgün bir resim haline dönüştürdük.
Başladık, yola çıktık. Kuşları kendimiz uçurduk.
koptu yani.
İlham aldık ama
Evet.
Çok güzel.
biraz daha bizim eserimiz gibi oldu. Yani özgün bir resim oldu. Vav zaten klasik vav harfi. Ee,
Daha dekoratif bir resim.
dekoratif bir resim, evet. Yağlı boya üzerine çalıştık yine. Sadece altın varakları üzerine süsledik en sonunda.
Evet.
Tamamen yağlı boya. Buralarda püskürtme tekniği kullandık değil mi hocam biz böyle e,
Biraz, biraz şablonla.
şablonla, evet.
Çok güzel.
Onun dışında
Bu
Esas Esra'nın ruhu burada.
bu da bir ressamın eseri. E, bu da ilk çalışmalarımızdan, ilk başladığım yıllardan bir resim.
çok güzel.
Ressamın adını tam hatırlamıyorum, çok ayıp olacak ama tam hatırlamıyorum. Genelde böyle çalışan bir ressam. Beni çok etkilemişti bu resim gördüğümde. Bir bayan var yine. Bayanın yüzü gökyüzüne doğru dönüyor. Bir kadının dünyası gibi diyebiliriz. Arkasında, önünde özgür ruhu, umutları, hayalleri, kırıklıkları olan bir kadın bana göre. Ben gördüğümde öyle etkilenmiştim ve çalışmak istediğim bir eserdi. Belki karmaşık gibi görünüyor ama beni çok keyiflendiren bir resim. Baktığımda keyif alıyorum. Bu da reprodüksiyon bir çalışma.
Çok güzel.
Keyifli bir resimdi, hoşuma gitti. Kış aylarında çalışmıştık bunu da. Belki kışın vermiş olduğu aynen <laughs> o hisle birlikte çok keyifli gelmişti bana.
Sonbahar.
Onu da birlikte çalıştık. Yani bir ressamın eseri o da.
Çok güzel. Çok güzel başarılar.
Bu da Zümrüdü Anka efsane bir kuş. Aslında gerçekte olan bir kuş değil Zümrüdü Anka kuşu. E, Birçok da resmi var Zümrüdü Anka'nın farklı şekillerde ama ben araştırırken Zümrüdü Anka'yı bu resim beni çok etkilemiş. Çok keyifli geldi. Baktığımda çok hoşuma gitti. Kırmızının da enerjisiyle beraber. En sevdiğim eserlerden biri diyebilirim.
Çok güzel.
Çok keyifle çalışmıştım. Bu kadar.
Başarılar.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Tebrik ederiz.
Çok mersi.
Evet, e, son e, ressamımız, e, tanı, tanıyabilir miyiz sizi?
Necla Koşun. Necla Koşun.
Leyla Koşun. Buyurun tanıyalım resimlerinizi.
Bunu yeni bitirdim. Bu bu senenin resmi.
Bu sene resim.
Bu Rus ressam Vladimir'in kopyası.
Lila Demir'in. Çok güzel.
Yani bu uzun bir süre uğraştım. Severek yapıyorum. Bunu çizerken suların sesini dinliyorum ben. Bu dalgaların sesi yüzüme çarpıyor, ayaklarıma çarpıyor. O kadar güzel bir şey ki resimle uğraşmak. Şiir yazar gibi. Yazıyorum zaten.
Tamam. Bu tarafa gelelim.
Bu Çeşme Alaçatı'da gezmeye gittiğimde gördüğüm bir yer.
Hemen fotoğrafladınız.
Elde ettim. Yer değirmeni.
E, hayalinize onu yarattınız.
Canlandırıp, tabii ufak tefek şeyleri varmıştır belki ama bu öylesine bir köyden, köyün sahil kenarında yapılmış bir resim gördüm, yaptım.
Çok güzel.
Burası İskoçya'da bir dağ evi.
İskoçya'da
İskoçya'da bir dağ evi.
dağ evi. Çok güzel. Hı.
Bu bir Rus köyü. Rus köyü.
Ne köyü?
Rus.
Rus köyü. Ha, anladım.
Aynı zamanda memleketim.
Anladım. Tamam, anladım.
Ay güzel.
Yaşadığınız yer falan mı yoksa doğup büyüdün?
Doğup büyüdüğüm yer, büyü, doğdum ama pek fazla büyüdüğüm yer diyemem. Biraz kısa sürdü yaşam orada.
Ama anladım, anladım.
Türkiye'ye döndü sonra.
Çok güzel.
Bu öylesine işte bir gördüğüm bir şeyde resim.
Doğada bir resim.
Aa, doğada bir kız.
Tamam. Buraya
Bu, bunlar Fransız dükü bu.
Fransız köyü.
Fransız dükü.
Evet, çok güzel.
İşte uğraşıyorum. Güzel bir şey.
Heh, bu Gülsüm Hoca'ya gidiyoruz.
Benim buraya kadar.
Tamam, tamam. Başarılar.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Tebrikler, sağ olun. Evet, son olarak yine e, Gülsüm Kaya hocamızdan e, üç tane resmi kaldı. Onu tanıtalım ve noktalayalım.
Üçü içinde orijinal resimler. Önce onu söylemek istiyorum.
Evet. O zaman tek tek anlatır mısınız hocam?
Şurada e, özellikle arkada gördüğünüz bayan, e, Akhisar'da e, ortaokulu, liseyi birlikte okuduğumuz ve ressam bir arkadaşım. Manisa'da eski bir binada, eski bir yapının içerisinde e, bize bakarken böyle bir fotoğraf yakaladı. Ve tarihi bir binanın bu şekilde bir penceresinin olmasıydı esas mesele.
Çok güzel.
Ama bir baktık böyle bir pencerenin ardında böyle bir gülümseyen kadın fotoğrafı çıkmış.
Çok güzel.
E, farklı bir düşünce, imaj olduğu için e, iki anlamda da kullandık.
Anladım.
E, burada hem Manisa hem e, Akhisar'ı simgeleyen üzümümüz vardı.
Üzülmüyorsun.
Laleler birazcık böyle sonradan gelme, sonradan konma memleketimize ama bizim gelinciklerimiz var.
Evet.
Bizim Hollanda değil, Türk lalelerimiz var çok güzel.
Çok güzel.
Ama yine de e, lale ve üzüm Akhisar için önemliydi. Tütünü zaten çoktan kaybettik ama e, Yine de e, bir yerlerde pamuğu, tütünü de işleyen bir resim yapmak belki çok daha da güzel olacaktı.
Yani. Çok güzel.
Estetik anlamda düşündüğüm için bu kadar.
Çok güzel.
Her şeyi niye almadım sorusu sorulursa. Evet, burada bu sevgili kardeşimiz e, Vehbi Bakırlıoğlu'nun bir fotoğrafı. Kendisinden izin alarak ben e, böyle bir resim çalıştım. Yağlı boya, orijinal ve e, tam yöresel, yerel adıyla diyeyim, S C Köprüsü.
Şimdi iki tane bir...
İnşallah uzun yıllar daha sadece köprü kalacak, belki fotoğraf kalacak, köprü olmayacak. Böyle bir belgesel resim halinde kalacak diye düşünüyorum.
Çok güzel. İki tane Vehbi Bakırlıoğlu var. Hangisi? Ahmet Ve- Vehbi Bakırlı.
Ahmet Vehbi Bakırlıoğlu eski C H P Belediye Başkan adayıydı.
Tamam. Yani ikisi, ikisini netleştirelim çünkü iki tane var Akhisar'da.
Öyle biliyorum.
Herkes karıştırıyor.
Evet, evet.
<laughs> Tamam.
Evet, genç olan arkadaş diyelim, diğerini bilmiyorum.
Ee, tamam. Ee, hocam ben başka bir soru sorayım. Ee, e, yıllardır resim e, öğretmenisiniz Akhisar'da.
Evet, buyurun.
E, bayağı bir resim sergileri açtınız. E, sosyal faaliyetlerde bulunuyorsunuz. Ben e, resim için e, çok önemli bir edebiyatçımızın bir sözü var. E, birazcık e, anlamlı olur diye söylemek istiyorum. Resim Tanrı'nın ta kendisi midir?
Resim Tanrı'nın kendisi midir?
Tanrı'nın ta kendisi midir?
Ee, resim demeyelim.
Sanat diyelim o zaman.
Sanat diyelim biz ona.
Sanat Tanrı'nın ta kendisi midir?
Ee, tüm sanatlar için geçerli olsun ama Tanrı'nın kendisi değil. Tanrı'nın ben insana kendi ruhumdan üfledim dediği bir cümleden yola çıkarak ben insanın da e, o kadar yaratıcı olabileceğini ve Tanrı'nın da benim kullarım ne güzel şeyler yaratmış diyerek sevinebileceğini çok düşündüğüm için gerçekten bu yaratıcı cümlesinden korkmadan kullanıyorum.
Evet.
Hiçbir e, sanatçı yaratıcılığını ben yaratıcıyım derken e, korkuyla kullanmasın. Çünkü e, zaten yaratalım diye yarattı bizi Tanrı.
Eyvallah.
Ve bu cümle gerçekten çok güzel. Ben insana kendi ruhumdan üfledim. O zaman ben de e, onun bana verdiği bu yetkiyi, bu e, ne diyeyim beceriyi e, kullanarak yaratabilirim.
Yara- yaratıcı ruhunu edinmiş.
Yaratabilirim diye bakıyorum.
Eyvallah.
Ve yaptığım her şeyde eğer e, farklı bir anlam çıkaracaklarsa Yaradan'dan bir şey vardır diye baksınlar ama benden çok şey var, onu da görsünler bir anlamda.
Tamam. Tebrikler.
Ve bir de sanat için zaten e, olsun mu, e, olmasa da olur mu? E, böyle cümleler düşünülüyor. E, olmazsa olmazımız.
S- e, Bir e, insanın sanata bakışı, e, onu kullanışı eğer yerli yerindeyse gerçekten kendi yaşamını bir sanat eseri haline getirir. Öncelikle yaşamını sanat haline getirir. Yaşamayı bir sanata dönüştürebilir.
Hocam başarılar. Ee, Akhisar'da verdiğiniz emekleri herkes biliyor.
Teşekkür ederim.
Biz de e, bu başarılarınızdan devamını istiyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun Vedat Bey. Çok sağ olun. Biz de size teşekkür ediyoruz. Çünkü e, bugüne kadar sadece burada gelen görevliyle e, gezinilen resim sergileri gördük. Ama biz biraz resim hakkında konuşmak, biraz sanat hakkında.
Çok güzel.
Hatta keşke bir panel, bir söyleşi olsa, e, sanattan anlayan da hiç anlamadığını düşünen de gelse ve o fikirleri birlikte paylaşsak. Sadece ben en güzelini düşünüyorum diye düşündüğümüz zaman ruhumuz özgür değil ya da düşüncemiz özgür değil.
Maalesef. Maalesef.
Diğerini de gördüğüm zaman, ikisini birbiriyle karıştırdığım zaman özgür olup olmadığımı anlarım.
Dilerim öyle bir e, sunum başarı yaparız.
<laughs> İnşallah. İnşallah. Resimden başlayıp düşünce özgürlüğüne ya da sanatın özgürlüğüne gittik ama e, böyle olması çok güzel oldu. Teşekkür ediyoruz size de.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.